Adam ne kayıyor? Kanka ne yaptın sen ya? Kanka Uludağ mı zannettin burayı?
Adam o bir şey değil ya. Kaymak hiçbir şey değil ki, sen motorda düştü.
Yani.
Ha, ama iyi çıktı değil mi buraya?
İyi çıktı. Ben nasıl inecek şimdi?
İyi çıktı. <laughs>
Az önceki gibi bir daha kayarsan güzel inersin kanka.
Oo, o hep çamur olmuş ya. O bir şey değil gerçi, yıkar o da. <laughs> Sen taştan niye çıkıyorsun? Dedim ya baba baba.
Gitti.
Ayağın alıyorsun da ayağın.
Adamdaki fren tekniğini görüyor musun?
Adam çok teknik çıkıyor. <laughs>
Gülme adama ya, gülme ya.
Ben gülüyorum ya. <laughs> Adam çok kasıyor.
Herif abi Abdi başına gelince sen gül tamam mı sana?
Adam ne kasıyor?
Sen ters yerden vuruyorsun kanka. Şuradan vuracaksın bak.
Karınlarım kas.
Aha bak aha.
<laughs> Karın kaslarım gelişti ya gülmekten.
Kanki. Kanki yanlış anlamadın he?
Ha. Ha.
Ama bak aha aha taşa bak.
Ha. Bak.
Bak.
Ha.
Burada.
Aldı.
Oradan çıkacaksın işte ha. <laughs> Ay. <laughs>
Adam oyuna kızak gibi gitti ya.
Ne gibi?
Güzel gibi. <laughs>
Nasıl kaydı la o?
<laughs>
He? Ne gülüyorsun lan sen? <laughs>
Aa, düşür. Aa motorlar geliyor.
Al. Onları geri salacağım aşağı. <laughs> Oo. Oo.
Özay abi geldi yine.
Kaç yukarı buradan kaç. Adam perişan oldu ya.
Alo.
Alo, bu ne halin ya senin?
Alo. Hoca, buyur hoca. Hoca. Karakoyun Dağı'ndayız. Karakoyun Dağı'nda hoca. Akıl alıyoruz buralarda.
Abi oradan çıkarmadı ama.
Çabuk gel, çabuk gel.
Ne?
Bunlar hep döküldü ya.
Oram mahvolmuş abi.
Hoca.
Ali Baba Özay perişan oldu ya.
Oğlum ne kendi çık.
Eyüp düşme tekniği değiştirmiş hoca.
Hepsi dağıldı, dağıldı ya. Hepsi gördün mü burada?
Çok kötü bak hep ayıp.
Zaten çıkamadı. Bir saatten beri onu bekliyorum.
Çabuk gel, çabuk gel hadi.
Kanka sen benim kahramanımsın. Hadi bakayım.
Dana o ilk giriş var ya, girişe zaten çıkamadı. Bunlar ki hep kaldılar ya.
Tamam daha gitme. Daha gitme. Muhtar bir daha git.
Muhittin'den evli sıra gel çabuk hadi.
Çalıştırma. Motor inince motorun götünü geri al.
Hadi kapatmam lazım, çekim yapacağım.
O da mı geliyor?
Kanka al motorun götünü geri.
<laughs> Geliyor geliyor.
Hoca.
Hoca da geliyor, hoca hazır. Daha film başlıyor burada. <laughs>
Kaya başına gidecek misiniz?
Burası kaya başı ya.
Geri geleyim mi kanka? Ha? Motorun geri geleyim mi?
Şu gördüğün kaya adam var ya, çıkan adam. O kaya başı zaten soy ismi bunun.
Oram mahvolmuş abi.
İki kaya başı bir yerde durmuyor. Vay Ya ben <laughs> artık daha cross'a binmeye gerek yok. <laughs> Benim bugün pilim bitmiş. Gülmekten bilemiyorum ki ya.
Çok kötü düştü.
Boşta mı motor?